Hoş geldiniz arkadaşlar. Size öncelikle bir deneme testi çözmeyi düşünüyorum. Yani daha önce bilgimiz olmadığı için herkesin yeni bilgisi olacağından dolayı size bir test çözmeyi düşünüyorum. Araçlarda bulunması gereken belgeleri, gereçleri ve sürücülerin kurallara uyup uymadığını denetlemeye yetkili kurum aşağıdakilerden hangisidir? Sizce trafiği denetleyen, yani aracı denetleyen kurum kim olabilir? Hangi kurum? Milli Eğitim?
Değil.
Milli Eğitim Kurum olarak hani aracı denetleyemez. Sadece kursları denetler.
Trafik
Karayolları Genel Müdürlüğü sadece yollar, karayollarını yani belediyenin olmadığı yerlerde ki yolları denetler.
yolları kontrol ediyor.
Belediyeler de sadece şehir içi, kendi sınırları içerisindeki dersleri, yerleri denetler. Emniyet Genel Müdürlüğü ise trafik tescilleri, araçların ruhsatlarını gibi gibi şeylerini onlar verir. Emniyet Genel Müdürlüğü dedik. Sorumlu olduğu karayollarında trafik güvenliğini ilgilendiren kavşak ve kavşak, durak, aydınlatma, yol dışı park yerleri ve benzeri tesisleri yapmak ve diğer kuruluşların projelerini tetkik edip uygun olanları tespit etmek aşağıdaki kurumlardan hangisinin görev ve sorumluluklarındadır?
Gördüğün kısım arabanın göğsüdür.
Gösterge paneli.
He, gösterge panelidir.
Evet.
Ekransa arabanın ön ekranıdır.
Evet.
Cam. Yani sen bir arabada bir nevi bir arabada binmişsin, camda öne bakıyorsun. Şu dikiz aynasıdır, görüyorsunuz. Şu sağ sol aynalarıdır arabanın.
Evet.
Şu anda bir arabanın içindesin. Şu hızdır. Hız göstergesi. Buradan bastıkça orada gözüküyor.
Nereye?
Ondan sonra şeritleri takip ediyorsun. Ondan sonra arabayı normal bir araba gibi kullanıyorsun. Yani arkana şu anda bakıyorsun, önüne bakıyorsun.
Sağ sol kontrol.
Evet. Ondan sonra araba kilometre hızına bakıyorsun.
Evet.
Bu şekilde aynı bir nevi bir arabadır.
Evet.
Ondan sonra kullan kullan elini direksiyona al. Evet.
Alacağım. Bu e-ehliyetim benim kaç yıllık olmuş oluyor? Sıfırdan başlıyor.
Ehliyetim.
Evet.
Şimdi ben var eskide. Onun tarihi zaten ayrı yazılacak.
Evet.
Enin de yazılacak. Hakikaten şey.
O B ayrı kalacak.
Tabii tabii tarihi ayrı kalacak.
E yeniden sıfırdan başlayacak.
Yok tarih. Benim tarihiyle enin tarihi ikisi de enin ehliyetime yazılıyor. İkisi de yazılıyor.
Onu bir görüşelim. Yılmaz abiyle falan bir görüşelim.
Tamam bakalım bir toplayalım 7-8 kişi bulabilirsek
7-8 kişi.
Tamam yani yani E alan varsa dediğim gibi elimiz biraz kontenjanı
halledeceğiz.
Ya bir de şimdi
Aynen.
sıkıntılı.
2-3 kişi B var yükseltmek istiyor. Ben dahil 4-5 kişi de hiç ehliyeti yok. Bir de sıfırdan ehliyet almak istiyoruz.
Hiç ehliyeti yok.
Yani birini toplasan 7-8 kişi çıkar sen dediğin gibi. Bu işi kapatırız.
Çalışmıyor.
Ya sen ne yaptın? Hep abine git, hep abine.